Kedi aynı kafesteymiş. Kedi fareyi kıstırırmış hep. Halbuki aynı kafeste aynı eşitliğe sahipler. Hatta önlerinde ne kedi maması ne fare maması var. İkisine de eşit miktarda kuru ekmek verilirmiş. Ekmek eşit, kafes eşit ama huzur yok. Böyle olmuyor. İkisi de mutlu değil ama fare daha mutsuz. Çünkü kedi onu sürekli kovalıyor. Almışlar fareyi kafesin üstüne. Fare mevki atlamış. Fare eşit olsun diye kafesin üstünde yaşamaya başlamış. Fare demiş ki ekmek altta kaldı. Ekmeğin yarısı kafesin üstüne bırakılmaya başlamış. Fare her gün cüssesine sığmayan ekmeği atmış uzaklara. Kedi ise eşit dağıtılan ekmekten karnı doyacak kadar nasip alamamış bile. Kedi demiş ki ya adalet ver ya eşitlik. Kediye eşitlik verilirse fare alt kata geçecek fakat farenin adaleti bozulacak. Kediye adalet verilirse ekmek kendi cüsseleri kadar paylaştırılacak fakat üst kattan pisleyen var, görmezden mi gelinecek?